Herkese selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Nix'le elmas rank savaşları yapıp Türkiye'de birinciliği oynayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen sıralamamızı gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi şu an 2006 kupayla ikinci durumdayız. Birinci ise 2017 kupayla Seyyah'mış. Onu geçip birinci olmaya çalışacağız. Tam mod var şansımıza. Çok güzel VS'ler çıkacağını ben şimdiden eminim. Nix'le 5 maç girip bir de şişme kazımızı 7 level attım. Şöyle göstereyim abi hemen onu da. Biliyorsunuz artık şişme kas gelince haftalık etkinlik kasmaya başladım. Ve şöyle Nix'e de görmüş olduğunuz gibi şişme kasımızı 7 seviyeye attık. Can ve hasar %3 verirken 6 seviyede %4.2 vermeye başladı her ikisi için de. Bu şekilde Nix'imizle 5 tane maç gireceğiz. Böyle haftalık güzel olunca kasıyorum abi ama şu an birkaç gündür oyunda haftalık etkinlik yok. Diğer etkinlikler var ama haftalığı getirmediler bir türlü. O yüzden haftalık ne olur ne olmaz bilmiyorum. Güzel bir şey olursa tekrardan abanmaya başlayacağım. O zaman daha fazla beklemeyelim gençler. Bu arada oyuna şöyle güzel de şeyler getirdiler, görünümler. Profile tıkladığımda da işte içerik oluşturucu falan yazıyor. Böyle hoş bir şey getirmişler ama çok da mühim olan bir şey değil. Ben o zaman ilk maçımıza geçiyorum. Bakalım nasıl rakipler bizi bekliyor. Zorlu savaşlardan geçeceğimize ben eminim. Herkese şimdiden iyi seyirler. İlk maçımız başlıyor. Yine botlar da gelecektir haliyle. Çünkü bu rankta çok bir düşman, normal oyuncu bulamıyoruz. O yüzden ben de şöyle Iglo'ya doğru yolumu alacağım. Şimdi dediğim gibi botların gelmesi sizi izlerken sıkmasın arkadaşlar. Hem buradaki nihai amacımız Türkiye'de birincilik, hem güzel savaşlar izlemek, hem de biliyorsunuz ki botlar o feromon esansı olsun veyahut da yakına girdiğiniz zaman bayağı ciddi hasarlar vuran karakterler. Kimi 17 kimi 18 level. O yüzden ben şahsen botlarla savaşsam bile zevk alıyorum. Yanlış yere sıçradık. Hemen şu şekilde düzeltmem lazım. Bakın mesela o şeyde feromon esansı var. Ona vuracak mısın? Çalmanı istemem. Tamam, güzel. Hemen Oli'yi de indirmem lazım. Altta Nix var. O Shelly'den şimdilik uzak duracağım. Esans var, hatta uzaktan uzaktan vurmayı deneyeceğim de alın. Yakaladı bizi. Şu an otomatik atıyorum her şey yakında olduğu için, o yüzden saçma gidiyor. Neyse, manuele geçiyorum ben. Çok tilt oynuyorsun ya. Ne kadar bot olsan da çok tilt oynuyorsun. Evet, şunları da hemen hızlı bir şekilde keselim. Yani son zamanlarda herkes bana şey yazıyor. Abi hani dengeleme değişikliği gelmişti. Hani adil olmuştu. Veyahut da ne bileyim botlar geliyordu, artık botlar da gelmiyor. Karşıma sıkıntılı rakipler geliyor. Yani arkadaşlar bana bu geçici güncelleme dendi. Ben kafama göre kalkıp da kimseye bir şey söylemiyorum. Bize ne yetki verirlerse onu söylüyoruz. Bu arada bu arkadaş da YouTuber. Şimdi içinden geçeceğim, farkında değil.
Birisi bana şey almıştı. Abi HGU veyahut da bilmem ne. Targo Gaming reklamını da yapmak istemiyorum ama bunlardan en az birini kestiysen yorumumu beğenir misin? Ya siz benim onlarla attığım maçları görseniz adamlar oyun boyu attıkları bayrağı toplasan sadece karşılarına ben geldiğim zaman attığı bayrakları geçmez. Ya ben valla bugün hiç vuramıyorum adamları. Yani adamlara öyle bayrak delisi yapıyorum ki oyunlarda. Evet şu an kilitlendi. Her şey kilitlendi şu an. Oo bak bu işte sıkıntı. Şimdi onlar birbirini yiye dursun. Silahlarımız çok da güzel değil. Benim o YouTuber çakmasını öldürmem lazım. Vursun abi sen bir gelme. Oo, bunda da efsanevi varmış gerçi ya. Bunu öldürmem lazım. Tamam güzel oldu. O adam buradan gelecek. O gelmeden buradan mı geliyor yoksa? Evet buradan geliyor. Şöyle sağlık falan da kazandırmadan oradan çıkmasın o. Evet. Gerçek YouTuber bir tanedir kardeşim. Sen de dengeni sağlamaya çalış. Karşında ben varsam. Böyle YouTuber'lar arasında da bir rekabetimiz var arkadaşlar. O yüzden diyorum yani kendimi övmek için demiyorum. Yanlış anlamayın. Herkes en iyi YouTuber benim kafasında bürünüyor ama benim karşıma gelip de kaybettiğim şu ana kadar veyahut da korkup bayrak çektiğim hiçbir YouTuber yok. Adamlar benden yüksek level olsa bile benden kaçıyorlardı ve bayrak delisi oluyordu. Hatta bazı videolarıma denk geldiler. Hangi videolarım olduğunu hatırlamıyorum. 500 tane zooba videomuz var. İzleyenler illa görmüştür. O konuya da buradan bir açıklık getirmek istedim ve ilk maçımızı 11 kill kazandık. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Bakalım ikinci maçta da sıkıntılı rakipler gelecek mi? Bunu görmek üzere ikinci maçta görüşürüz. Evet ikinci maçımız başlıyor. Şöyle iki tane koruma var yanımızda. Çok iyi. Yani şişme kasın gerçekten bir seviyede bile bu kadar fark etmesine ben hayranım. Direkt 3'tü 4.2 olmuş. Yani 1.2 oranında çoğalmış ve boyut farkı da inanılmaz bir şekilde gözle görülür seviyede arkadaşlar. Evet bu işlevsiz herif yine geldi bize. Şöyle bir şunu öldüreyim. İyice büyüme almam lazım. Şöyle yapacağım.
Muhabbet yarıda kaldı. Hemen tamamlayacağım arkadaşlar izninizle. Şunları bir öldürmem lazım. Evet, esans mesans hepsi burada havada uçuyor. Tekrar esans sıkacak. Tamam, boşa gitti, güzel. Öldü. Bu şekilde bak tak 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 hızlı bir şekilde 3-4 dakikada maçımızı kazandık. 10 kill eşittir 100 puan demek misal. Yani neyse, biz de ikinci maçımızı bu şekilde kazanmış olduk arkadaşlar. Haydi sıradaki maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız başlıyor. Bu arada hala like atmayanlar varsa like atarsa memnun olurum. Videolarımızı izleyen, kanalımızı ziyaret edenlerin çoğu, hatta %79'luk gibi çok büyük bir kısmı abone olmadan izleyen kullanıcılar.
I wanna be the best in the game, invest in my name.
Onlar da şöyle abone olursa, yani bu oranı en kötü şöyle %40'lara 45'lere indirirsek güzel olur.
Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, obsess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Hem de direkt 50K hedefimiz var.
Money, clout, fame, a disease, a plague.
50K'ya da hızlı bir şekilde ulaşmamız için büyük bir adım atmış oluruz arkadaşlar.
We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display.
Yani şu an çoğu zooba YouTuber'ı Zooba'yı bıraktı diyebilirim.
With the enemy, think that it was meant to be.
Çünkü şu sıralara özellikle son 2 hafta içinde içerik üreticileri olarak Zooba'nın yöneticileriyle çok sert tartışmalar içerisindeyiz.
Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak.
Gerek oyundaki hatalar, biz sizin sesiniz olduğumuz için ben mesela sizin bana söylediklerinizi iletmekle mükellefim.
No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, but it's logic, you can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
Onlar da kendi ülkelerindeki izleyicilerle mükellef olduğu için. Bize yapılan hatalar var veyahut da oyuna bakmadıkları zamanlarda oluşan hatalar var. Biz de bir tane izleyici kaybetmemek için sizin meseleniz bizim meselemizdir yoluyla, mantığıyla onların karşısına dikiliyoruz. Haliyle çoğu zaman karşı karşıya kalıyoruz ve çoğu da bu tartışmaya dayanamayarak oyunu bıraktı ama ben hala bırakmayanlar arasındayım. O yüzden siz de elinizden geldiği kadar bu konuda bize yardımcı olursanız sevinirim. Çok güzel dodge'ladım.
On a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic.
Sıra sıra canı az olandan çok olana doğru gidiyoruz.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease, but I won't let it get to me.
Çalacak bizi galiba.
I don't need your therapy, I can leave a legacy of leading by intensity.
Evet, çalamadı.
Come on, we can fight this. Freedom is priceless, spread just like a virus, living in a crisis.
Adam bütün sağlıkları topladı ki.
Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim. Yeah.
Canlı yayın denemelerine alttan alttan başlıyorum gençler. Yani size kapalı olarak yapıyorum çünkü hiçbir şekilde tecrübem yok. YouTube üzerinden canlı yayın açacağım. Abi bu adam 3'tür maçıma geliyor ya. Ya ekipmanlar tamam. Çok istiyorsunuz canlı yayınları. Suspect de çok istiyorsunuz. Suspect de çekeceğim. Size sözüm olsun. Hepsini kanalımda göreceksiniz arkadaşlar.
İzlenme olarak eskiye nazaran daha iyiyiz şu an. Siz bana böyle destekler verdiğiniz sürece, videolarımı sonuna kadar izlediğiniz sürece ben tabii ki de istediğiniz her şeyi yapacağım. Başta şu adamı öldüreceğim. Kim bu? Oğlum yine sıkıştın lan. <laughs> Bak bak, adam artık öldüremeyeceğini anlayınca direkt böyle emoji atmaya başladı. Hatta bana büyük ihtimal Zooba'nın içerik oluşturucu grubundan yazacak. Niye beni öldürüyorsun, niye beni öldürüyorsun diye. Bu adamı ilk kez görüyorum bu arada. Şurada biri var. Son adam. Diğer bütün Zooba YouTuber'larıyla karşı karşıya geldik. Hatta Discord grubumuza geldiyseniz görürsünüz. Orada birkaç tanesinin de fotoğrafını attım. Ya böyle samimi olduğumuz, dostluk kurduğumuz yabancı yayıncılar da var. Zaten Türk olmaz. Türklerde tek kişi ben oynuyorum. Evet, 3. maçta bu şekildeydi. Yine 10, 11, 12 bu şekilde killlerimiz devam ediyor. Son 2 maç kaldı. 4. maçımıza geçelim. Zaten ondan sonra Türkiye birinciliğine çok rahat oturmuş olacağız. 4. maça geçebiliriz. Evet, 4. maç çok hızlı bir şekilde başladı. Earl direkt çalışmaya başlamış. Korumaya vurmuyorum ki Earl çalmasın. O çünkü vuracaktır. İki kere vuruş attık, ölmedi, görüyorsunuz. Ve o değil başkası çaldı. Ama ikisi de ortak özelliği, ikisinin de Earl olması. Evet, sağlığı da kaptırdık. O yüzden buradan topuk arkadaşlar. Evet, şu an onu öldürecek yeterli ekipmanlarım yok silah olarak. Şöyle biraz vur kaç yapacağım. Şimdi atlayıp tepesine çökebilirim. Yalnız beni yakalarsa çok büyük kapı yutarız. Tamam, güzel, bir tanesini oyundan düşürdük. O adam yine geldi mi bize? Soldan da onun ismini takip etmeye çalışıyorum. Abi hayır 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 hayır, sağlık bastık. Olamaz. Kaç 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 kaç. Görüyorsunuz abi, bot deyip geçmeyin ya. Vallahi vurunca vuruyorlar. Esans mesans da var adamda. Aa, bir tane gerçek oyuncu var yalnız gençler. Bir tane gerçek adam var. Evet. Kim o merak ediyorum. Evet, Nix var. Büyük sıkıntı, hiç sağlığım yok. Sen bir öl bakayım. Senden hemen ben bir sağlık tedariğimi yapayım. Pompalı çok kötü şu an elimde.
Zıpla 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 zıpla. Nix duellerinde en son zıplayan Nix kazanır gençler. Şuradan hemen sağlığımızı alalım. Seni de öldürüp iyice büyümem lazım. Aa, nasıl fırsat kolluyor bak. Biraz Fox oynayacağım. Nix bir kere ısırılsa şu köpek balığı tarafından. Çok güzel olacak. Hadi oğlum. Çok iyi. Bak görüyorsunuz abi, görüyorsunuz. Bot deyip geçmeyin. Bu adam bot galiba da bilmiyorum. Oynuyor abi, botlar oynuyor. Gerçekten oynuyor. Bak şişme kas falan da takmış. 16 seviye Zümrüt Nix'i. Zümrüt diyorum. Elmas Nix'i direkt eritti. Biz de biraz seyirci olduk çünkü canım falan azdı. Elimdeki materyaller de yani silahların seviyesi de uygun olmadığı için uygun olan anı bekledim. Ve ikisini de birbirine düşürüp yine aklımızı kullanarak bu maçta kazandık. Şimdi son maçımıza geçelim. Son maçta da güzel bir kill yakışır bence. Haydi son maça geçelim gençler. Son maç. Şöyle direkt efsanevinin yanına gideceğim abi. İlk başta efsanevi silah alırsak zaten bayağı hasar olarak ve düşmanlara avantaj olarak üstünlüğümüzü bulundurmuş olacağız. Evet, bekliyoruz başlamasını. Takip edelim. Evet, çok sıkıntılı rakiplerin arasına düştük karakter ayrımı olarak. Adamın mesela bir şey olsa ikimizi de öldürecekti büyük ihtimal. Benim şuradaki yayı almam lazım. Dostum bir dur. Tamam, güzel. Biz ilk killimizi aldık. Sağlığımızı garanti altına aldık ve güzel. Pompalı çıkmış, tam istediğim silah. Orada şimdi ne fightlar dönecek, ne fightlar. Bütün herkes orada çünkü. Tamam, şimdi hepiniz bana gelin bakayım. Güzel, çoğu kill bizde kaldı.
Burada hala adamlar vardır. Burası bayağı kalabalıktı. Liz'in yumurtaları orada. Demek sağlı almaya geliyor. Abi maç çok hızlı bitmiş ya. Direkt 10 kişi kalmış baksanıza. Güzel kill alak dedik ya, bütün adamların hepsi solda spamlanmış galiba. Bruce efendi biraz bekle, hemen geliyorum. Evet, biz kimseyi göremeden maç bitti. Hala üst üste killer alıyor botlar. Evet, hepsi de buradaymış. Görüldüğü üzere. Of, çok güzel dondurdu. Ben de güzel çaldım, Allah var. Tam dondururken öldüreceğim, tam. Yok, yeltenemedi bile dondurmaya. Sağla alalım. Direkt Lize etkisiz hale geldi. Onda da esans varmış. Gerçi de boşu boşuna kullandı. Bir daha kullanmadan öldürmem lazım dedim de yine boşa kullandı. Ya şu buzulda oynamayı hiç sevmiyorum. Çok kayıyor. Hakimiyet bizden çıkıyor tamamen. Hangi karakter kaldı son olarak? Evet. Finn'i de öldürdük ve son maçımızda bu şekilde tamamlandık. Ortalama 11 kill aldık her maçta. Evet, Türkiye birinciliğine de an itibariyle oturmuş bulunmaktayız. Şöyle sıralamadan da bir kontrol edelim. Etkinliklerimiz de olmuş. Şunları da toplayalım. Ya şu haftalık etkinliği getirmemeleri çok saçma. Ben ilk kez böyle bir şey görüyorum. Daha önceden gecikmeler oldu ama 2-3 gün içinde hemen geri dönüş yaptılar. Neredeyse bu hafta bitecek. Yani bir hafta bitecek, hala haftalık etkinlik yok. Olsa inanıyorum ki çok da güzel etkinlik gelecekti ve yine güzel bir şekilde etkinliğimizi kasacaktık. Ne yazık ki getirmediler. Şunlara da bakalım. Buradan alacağımız şeyler de vardır illaki. Evet, elmas. Sıralamaya bir tıklayalım. Küreselde 27, yerelde birinci. İstersem her türlü küreselde de birinciliğe kasarım da. Yani istiyor musunuz istemiyor musunuz onu da bilmiyorum. Eğer illa bana kasın derseniz kasarım ama daha önceden çok kastığım karakter var dünya birinciliğine. O yüzden şu an çok da gerek duymadım. Tabii Türkiye birinciliğine de çok kastım ama uzun bir zamandır paylaşmadığım için Nix'le bir geri dönüş yapmak istedim.
İnşallah video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın köşesinde çıkan videolara tıklayarak da onları da izleyebilirsiniz. Onlar da bir önceki çektiğimiz videolar olduğu için eski videolar değil. Onlar da muhakkak bir göz atın ve hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.